İyi günler diliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Ve bizler şu anda Antalya Serik bölgesinde bulunan Batu Restoran'dayız. Yanımızda işletme sahibi Sayın Şenol Batu Beyefendi bulunmakta. Bakalım sektör ve çalışmalarına dair bizlere neler aktarıyor olacak. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırlamış olduğunuz için. Şenol Bey, sektörle alakalı çalışmalarımıza kalem kalem değinmeden önce sizleri tanımak istiyoruz.
Ben Şenol Batu, memur emeklisiyim. elli altı yaşındayım.
Hı hı.
Burayı e, iki bin on altı yılında açtık.
Hı hı.
yedi senedir de devam ediyoruz.
Evet, uzun yıllardır sektördeyiz baktığımız zaman. Bu anlamda da burayı daha detaylı tanımak istiyoruz. Vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir? Menümüzde neler bulunmakta acaba?
Şimdi Serik Gebiz Mahallesi'nde e, vermiş olduğumuz hizmetler menülerimizde kavurma, piyaz, kuşbaşı, kelle paça, bunlar tutulan yemeklerimiz genellikle. Ama yemek çeşitlerimiz çok.
Hı hı.
Bir de çeşitlerin çeşitleri de var.
Evet. Menümüz aslında oldukça geniş. Yani bu önümüzde gördüğümüzle kısıtlı değiliz asla.
Değil efendim.
Kapasitemiz nedir peki? Oldukça güzel bir alandayız çünkü.
Burası iki yüz metrekare civarında bir kapasitesi var.
Hı hı.
E İşte
İç ve dış alan olmak üzere beraber.
iç ve, iç ve dış alan olarak iki yüz metre.
Dışarıda da oturma yerlerimiz bulunmakta. İçerisi de bir o kadar geniş.
Evet evet, dışarıda da oturma bölümlerimiz var. Toplam yüz yirmi kişi kapasitesi bulunmaktadır buranın müşteri alım olarak.
Hı hı. Oldukça geniş bir yelpazemiz var.
Oldukça.
Zaten normal yemeklerimiz ve hizmetlerimiz dışında özel günlerde de yardımcı oluyoruz insanlara, değil mi?
Evet efendim.
Nişan, organizasyon, doğum günü gibi e, insanlar kendi özel günlerinde de buraya gelip sizlerden hizmet alabiliyorlar.
Bu hizmetleri bizden görebiliyorlar efendim.
Peki bu hizmetleri verirken eminim güçlü bir ekibe de ihtiyacımız vardır. Kadromuzdan biraz bahsedebilir misiniz?
Kadromuz aile.
Hı hı.
Aile olarak çalışıyoruz burada.
Aile işletmesiyiz.
Evet.
Eşimiz, çocuklarımız.
Evet efendim, eşim ve çocuklarımız
Çocuklarımız da sizlere yardımcı oluyor ve çekirdekten aslında onlar da yetişiyorlar diyebiliriz.
aynen o şekilde.
Peki takdir edersiniz ki sektörde yalnız değilsiniz. Sizi diğer yerlerden ayıran en büyük, en önemli özellikleriniz nelerdir? Yani insanlar neden sizleri tercih ediyorlar?
Ben şu kanıya vardım. E, dürüstlük çok önemli.
Hı hı.
Saygınlık, hijyen, bunlara çok değer veriyor insanlarımız. Biz de tabii kendi yemediğimiz şeyi insanlarımıza yedirmek istemiyoruz.
Maddi şeylerden kaçmıyoruz.
Hı hı.
Onlara gereken neyse damak tadını tattırıyoruz. O, o yönden bizleri takdir ediyorlar.
Hı hı.
Bizi beğenip buraya geliyorlar. Onların sayesinde geçirip gidiyoruz.
Dediğiniz gibi özellikle gıda sektöründe hijyen olmazsa olmaz. Buraya girdiğimiz andan itibaren de hijyen kurallarına çok güzel uyduğunuzu görüyoruz zaten. Ama eminim ki bunun yanında sizlerin de bahsetmiş olduğu gibi kalite ve lezzet de tercih edilme sebepleriniz arasındandır.
Evet, kaliteden taviz vermiyoruz.
Hı hı.
Orası kesin.
Özellikle de uygun fiyatlara aslında kaliteyi insanlara sunabiliyorsunuz.
Evet, o şekilde yapıyoruz.
Peki tam olarak neredeyiz? Yani bu lezzetlerinize ulaşmak isteyen insanlar nereye gelmeliler?
Burası Serik Gebiz Mahallesi, Zübeyde Hanım Caddesi, No kırk dört Taksim A.
Hı hı. Hı hı.
Burası.
Oldukça zaten aslında kolay ve rahat bir şekilde sizlere ulaşım sağlayabilirler.
Evet, evet.
Peki müşteri memnuniyeti dersek neler söylemek istersiniz? Nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Valla şu yönden burada genelde müşteri memnuniyeti şundan, hijyenden teşekkür ediyorlar. Böyle bir yer açtığımız için teşekkür ediyorlar.
Hı hı.
Mesela dürüstlüğümüzden, efendiliğimizden taviz vermediğimiz için çok beğeniyorlar bizleri, takdir ediyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde şey yapıyoruz.
Evet, insanların aslında baktığımızda hijyen ve kaliteden ziyade güven de duymaları çok önemli. Bir yere sürekli gitmeleri iş için değil mi?
Evet, en önemli nokta bu zaten.
Peki biraz işin mutfağından da bahsedelim isterseniz.
Mutfağımızda yemek olarak çorba çeşitlerimiz var. Pide çeşitlerimiz var. Saydığımız gibi önümüzde menülerimiz var.
Hı hı.
Kavurmadır, piyazdır, kuşbaşılıdır, kelle paça çorbasıyla kavurma meşhur. Antalya'dan mesela doktorlarımız geliyor, sırf kavurma için geliyor.
Hı hı.
Mesela Serik tarafından kelle paça için sırf buraya müşterilerimiz geliyor. Yani tutulduğundan dolayı, damak tadından dolayı müşterilerimiz takdir edip buraya geliyorlar.
Hı hı. Birebir kendiniz yapıyorsunuz zaten mutfak tarafınızda.
Aynen. Eşim yapıyor. Zaten kendi oğlum var.
Hı hı.
Beraber aile şirket olarak çalışıyoruz.
Harikasınız. Peki gelecek hedeflerimiz nelerdir acaba?
Vallahi gelecek hedeflerimiz, biz burayı açtığımızda küçük bir yerde birkaç sene içinde biraz daha büyüttük.
Hı hı.
iki yüz metrekareye çıkardık. Daha da ilerlemeye çalışacağız yani bir şekilde.
Bizler de bu anlamda yolunuzun açık olmasını diliyoruz efendim.
İnsanlara,
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
vallahi izleyicimiz her zaman bekleriz.
Hı hı.
Başımız tacıdır. Biz burada her zaman burada yediği içtiği her şeyler ben güven veriyorum.
Hı hı.
Garanti altındadır. O yönden hiç kuşkuları olmasın. Biz müşterilerimiz sayesinde burada ayakta duruyoruz.
Hı hı.
Onun için onların hepsine teşekkür ediyorum. Gelene de gelmeyene de sağ olsunlar, var olsunlar.
Bizler de güler yüz ve kalite bekleyen herkesi buraya davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Ben de teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, var olun.